Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir R D R Online videosundan daha merhabalar. Bugün size çok kolay bir tane taktikten bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Dostlarım, öncelikle kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayınız efendim. Şimdi öncelikle size göstereceğim taktikte meslek gerektirmez. Bunu da bir altını çizeyim. Mesleğiniz yoksa bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bakın burada award kısmı vardı. Bunu bilmeyen dostlarım da mutlaka vardır. Bakın burada buckle'lar falan hepsi buraya gidiyor ve ödülünüzü alıyorsunuz. Benim size göstereceğim de. Buradan crime kısmına geleceğiz. Solda yazdığına göre yirmi dakika hapishanede kal. Ben de sana diyor ki kırk kuruş gold vereyim ve bunu on sefer tekrarlama seçeneğine sahibiz. Yani toplam ne kadar ediyor? Ben bu videoda önce ekip arkadaşlarımdan birine sağ olsun, onlar da destekleri için teşekkür ederim. Şimdiden yaptırdım. Yaklaşık on kere yaptı. dört gold'unu kazandı ve on bir bini yakında X P kazandı. Gerçekten muhteşem bir şey. Şimdi onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle on dolar bounty'niz olması gerekiyor. Yani bounty'yi nasıl yaparsınız? Şu adamları öldüreceksiniz mesela. Öncelikle settings kısmına geliyoruz. Display, pardon yanlış yere bastım, kusura bakmayın. Display yerine geleceğiz. Daha sonra buradan help tips, tamamdır. Bunu off'a alacağız. Ve buradan çıkacağız. Evet, şimdi katliam yaratmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Çıkar mısın güzel kardeşim? Helal olsun ama burası bizim için bayağı bir kötü yer oldu. Patlayan mermilerinizi de tercih edebilirsiniz on dolarla. Hemen on dolar olunca kaçacağız direkt. İstediğiniz kadar adamları öldürün, polis öldürün, sorun yok. Evet, bu abiyi de öldürelim. Evet. on dolara yaptık. Gördüğünüz gibi on bir nokta otuz dolar bounty'miz var. Abilerden de kaçtık. Öncelikle diyelim Rodos'a kadar bir gidelim. Bounty Hunter'lar daha sonra yolumuzu kesecek. Biz de onlara surrender yani teslim olacağız. Şimdi bir gidelim oralara doğru. Böyle yakınınızdaki böyle sinematik kameradır, diğer şekilde olabilecek yerlere doğru bir gidelim. Bakın dostlar, tam da dediğim gibi online oyuncular peşimize düştü. Aslında online'lar, e, amacımız değildi. Her neyse fark etmez. Şimdi üzerlerine doğru gidelim ve surrender yapalım kendimizi. Her türlü hapishaneye girsek de sorun olmaz. Adam buradaymış zaten. Selam dostum, beni yakalayabilirsin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sayende ne kadar kazanacağız? Haberim yok acaba. Bırak, ben buradayım, rahatım. Tamamdır. Bir de bağlayabilse keşke. Kaç seviye bu adam ya? Noob galiba bayağı. Neyse, göremedim adını, boş ver. Evet, surrender yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bu kadar. Surrender yaptık. Şimdi hapishaneye yatacak. Hapishanede tamı tamına yirmi dakika bekleyeceğiz. Gerçek hayattaki yirmi dakikayla.
yirmi dakika sonunda da ödülümüzü kazanacağız. Bu ve bunun gibi güzel taktikler için mutlaka like atmayı unutmayınız. Evet. Geldik. Progress, Awards, buradan Crime. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika zamanımız dolmuş. yirmi dakika olunca dediğim gibi bunun bir tane görevini tamamlayacağız. Bunun on tanesi var. Yani iki yüz dakika toplam bekleyince dört dolar ve diğer kaynaklara da sahip olacaksınız. Şimdi ben buraları da bir hızlandırayım yirmi dakika olana kadar. <laughs> Arkadaşlar ilk on dakikamızı tamamladık. on dakikamız kaldı tekrardan. Ya bizim eleman <laughs> mal mal duruyor burada. Bakın şuna. <laughs> Bakın X P'ler de geliyor bu arada ha. Açıyı da böyle değiştirebiliyorsunuz. Açın lan kapıyı, açın kapıyı. Bakın şu anda bakın on beş nokta kırk iki gold'um var. Video sonunda ne kadar olacağını da bakabilirsiniz. Böyle actions'lar da var. Şapkasını çıkarmışlar. Bütün cool duruşu gitmiş bizimkinin. Ama harbi hala da cool yani. Biraz sonra ekranı hızlandıracağım. Daha da güzel bir şeyler olabilir diye düşündüm sizlere. Açın lan kapıyı.
Hop, görebilirsiniz. kırk gold'umuzu aldık. sıfır kırk kuruş. beş yüzde. Kardeşlerim, bir videonun daha sonuna yavaştan geliyoruz. sıfır kırk gold bayağı bir iyi miktar. Ya biraz az ama on kere olması tabii ki de her şeye bedel dediğim gibi. iki yüz dakika içinde dört gold kazanmak bayağı bir... Uhuhu, bu neymiş böyle ya? Mezarlığa gelmişiz, artı Morgan'a ziyaretimiz yok mu? Bu arada videonun başında dediğim gibi eğer hatırlıyorsanız orayı, Collector glitchlerinin mutlaka ama mutlaka devamı gelecektir. O-, oyuna Rockstar güncelleme yaptığında inşallah kanalımız daha da büyür. Öyle bir umut içerisindeyim. Siz de kanalı arkadaşlarınızla paylaşarak bana çok büyük bir katkı sunabilirsiniz. İzleseniz de olur, like atsanız da en büyük ka-, katkıyı sağlarsınız. Dostlarım, videoyu bu güzel manzarayla bitirelim istedim. Bugünlük Red Dead Online videom bu kadardı. Daha fazla böyle taktikseldir, glitch'tir, şudur budur, bunları isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.